Arkadaşlar.
Merhaba, ben e, Yusuf Sedef Roblox'ta bu sefer. E, şimdi bir bahçe e, dikelim oynayalım.
Ben sevdim bu oyunu.
Oynuyoruz.
Ben o, ben Roblox'u sildiğim için arsamı baştan yapmak zorundayım. Yusuf oyunu silmediği için Yusuf'un arsası duyuyor işte. Bana bazen meyveler falan veriyor. Bak kapibara. Özledim seni lan.
Benim ama.
Ben sana vermiştim onu.
Hı hı, Habiberi çok tatlı.
Lan kapibara.
E, kaç gün oldu hala hiç e, bir şey ölmemiş, hala duruyor.
Yani ama beslemen lazım yani. Daha bitmemiş.
Tamam, şimdi ne yapacağız Ayşe'de?
Bilmem. Ben şey senin verdiğin meyveleri satıp hemen geliyorum ve başka bir şeyler alacağım. Benim arsama gel.
Neyse ben de şey mavi olana gideyim, bir şeyler satın alayım ya.
Yani asil. Sattım. Hmm.
Şunu alayım.
Öf ya, az para geldi. Keşke birisi meyve verse de bir şey olsun.
Tamam yeter. Hı. Şimdi buraya dikmeliyim diye yanlışlıkla koyabilirim.
Ne?
Ya yanlışlıkla koyabilirim değil.
Param kırk beş kaldı lan.
Yani yanlışlıkla alıyorum hep.
Ben e, kendi arsama gideceğim. Bay bay.
Git. Tamam, her şey tamam. Şimdi e, bunlar da kapibara tabii ki de.
Yusuf sana küçük bir çilek vereceğim.
Koca da kokosini.
Hem de baldan tatlı.
Tamam. Neyse. Bu ara gel bakalım Hezbollah bir şey yap.
Al bak. Al çilek.
Büyük.
Baldan tatlı.
Ba bana ver ya, acıktım.
Vereyim dur bir. Arkadaşlar sesimi duyuyor musunuz?
E, duruyor ya galiba.
Şimdi sık gelmesin videoda. Ha, en son izleriz.
Bir şey olmaz işte ya. Kötü olur.
Param kırk beş kaldı.
Sesini yükselt.
Ben dilenmeye gideceğim. Bay bay.
Hı. Neyse ben bu adamın şeylerini buradan bir tane şey alayım ya. Ya da almayayım. Adam çok oynuyordu. O yüzden böyle.
Ben de böyle olmak istiyordum. Ben ben de böyle olacaktım ama oyunu sildikleri için ben silmedim. Onlar sildi.
Ben kaç gün oynayacağım işte. Hiç kimse de oynamıyor ya.
Sadece oyunda üç kişi varız değil mi?
Evet.
Evet, oyunda üç kişi varız. Kimmiş o? Pandaza. Pandaza kim lan? Ama iyi ha. Bana şu büyük pembe şey verirse çok mutlu olurum.
Ben de bir tane şey alayım. Keşke çalabilsek.
Yusuf şuna bak.
Bakayım.
Rengarenk çileği var. Rengi değişiyor.
Bakayım.
Şuraya
Neredesin? Yanıma gel.
Buradayım, burada, burada, burada.
Hı.
Mal mısın?
Nerede?
Bak burada rengarenk çilek var. Bak rengi değişiyor. Çok güzel.
Oha. Keşke benim de olsa.
Olacak.
Adam nerede peki?
Adam da bilmiyoruz ya. Üf ben ne yapayım şimdi? Ev, evime gideyim de. Lan büyümediler la. Param da kırk beş zaten, ne alabilirim ki onu? Havuç alabilir miyim şimdi?
Aslında bunu ya nasıl yiyorduk?
Nasıl?
Bunu.
Yiyilmiyor ki oyunda.
O zaman satayım. Para kazanayım. Adamın da ne varsa var. Adam bak bir şey söyleyeyim ben.
Param vallahi beş kaldı.
Bir şey söyleyeyim.
Ben havuç aldım.
Adamın mekanı var ama kendisi yok.
Evet başka yerde.
Abi size çerez yaptım. Yiyecek mi? Patlıcan yaptım, yiyecek mi?
Zaten lahmacun yapacaklar ya. Yuhuu!
Neyse. Al abi ye ye.
Arsama like atar mısın Yusuf?
Ne?
Like at, like at.
Sana like mı atayım?
Şunun tipini bilen bir like atsın ha.
<laughs> Neyse sana like atmaya gideyim.
Oradaki fotoğraflar aynı mıyım? Dı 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 dı.
Zaten hep aynısı. Çekil.
Burada ince gözüküyorum ama burada da kalın.
Sana like at.
Teşekkür ederim, ben de sana atmıştım. Bu ne?
Arkadaşlar yarın çekelim ya. Bunu short videosu yapalım.
Yani.
O zaman neyse arkadaşlar kapatalım ya. Yarın e, şey bir sürü çekelim işte.
Senin arsan büyüyor. Benimki de hala bebek.
Şimdi hadi şurada kapatalım videoyu.
Geleceğim. Ben gelmiyorum. Ben gelmiyorum.
Neyse arkadaşlar biz bunu short videosu yaparız. Şimdi arkadaşlar hani görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Ha,